Bir kavme benzemek ve niyet. Sual. Dinde küfre rıza küfürdür kuralı var. Bir kavme benzeyen onlardandır hadisi de var. Gayri müslimlerin nelerine benzeyen kafir olur. Nelerine benzemek caizdir? Cevap. O hadisi i şerifteki benzemek ibadetlerde benzemektir. Kılık kıyafetle ilgili şeyler adettir. Çirkin olmayan adetlerde kafirlere benzemek günah olmaz. Mesela kafir gömleği giymek, saç uzatmak, saç kazımak ve diğer mübah adetlerde kafirlere benzemek günah olmaz. İbadette kafirlere benzemek bazı yerlerde mekruh, bazı yerlerde haram, bazı yerlerde küfür olur. Mesela haç takmak küfürdür. Nevruz veya mihrican günlerinde bunların isimlerini söyleyerek hediye vermek haramdır bu günleri bayram bilerek vermek küfür olur. Noel gününde kafirlerin Paskalya ve yortularında onlar gibi bayram yapmak da küfürdür. Yalnız aşure günü veya nevruz ve mihrican günleri oruç tutmak mekruhtur. Çünkü o kavme benzemiş oluyor. Üç hadisi şerif meali. Bir kavmin hayır, şer amellerinden hoşlanan o amelleri işlemiş gibi olur. Bir kavmin işini seven, o amelleri işlemese de, kıyamette onlarla olur. Bir kavmin ameline razı olan, onların ameline ortak olur. Küfrün veya haramın iyi niyetle yapılması, bunları küfürden ve haramlıktan çıkarmaz. Üç örnek. 1. Bir, bir kadın, farz olan haccını eda niyetiyle mahremsiz hacca gitse, haram işlemiş olur. Bir kız Amerika'ya, İslamiyet'e hizmet için mahremsiz gitse günah olur. İyi niyet haramları helal hale getirmez. 2. Bir Hristiyan kızı, bir Müslüman erkeğe, benimle dans edersen Müslüman olurum dese, Müslümanın iyi niyetle onunla dans etmesi veya başka günah işlemesi caiz olmaz. Bir kafiri Müslüman yapmak için onunla içki içmek yahut başka günah işlemek caiz olmaz. 3. Birinin gönlünü almak için mümini sevindireni Allahü Teala sevindirir hadisi şerifine uyabilmek için içki içenlerin masasına oturmak sevap olmaz, günah olur. Haram parayla cami yaptırmak da caiz değildir. Haramdan iyi niyetle Allah'tan korkarak vazgeçen sevap kazanır. Başka bir sebeple vazgeçen sevap kazanmaz yalnız günahından kurtulur. Dinimizde niyetin geçersiz, sözün geçerli olduğu yerlerden bazıları şunlardır. Nikahta, şakadan veya rol icabı iki şahit yanında evlenen gerçekten evlenmiş olur. Boşamakta, şakayla veya hanımını korkutmak niyetiyle seni boşadım diyen eşini boşamış olur. Vazgeçmekte, bir kimse hanımına seni boşadım dese, sonra şakadan boşamaktan vazgeçtiğini bildirse, boşamaktan vazgeçmiş olur. Ancak üç talak hakkından birisi gitmiş olur. Adakta Adak yaparken hiç niyet etmese de, söz arasında dilinden çıksa da, adağını yapması vacip olur. Çünkü adakta niyetsiz, düşünmeden söylemek, ciddi, isteyerek söylemek gibidir. Alışverişte alıcı veya satıcıdan biri ben şaka yaptım vazgeçtim desede geçersizdir. Hediyede alacağını hediye eden şakadan söylemiştim desede hediyesinden vazgeçemez. Yeminde kalpten yemin geçerli olmaz. Söz geçerlidir. Küfürde şakadan ben Hristiyanım demek küfürdür. Niyet geçersizdir suyu alkollü içki içenler gibi. Mesela bardak tokuşturarak içmek haramdır hadisi şerifi gösteriyor ki, suyu bile içerken fasıklara benzemek yasaktır. Nerede kaldı ki kafirlere benzemek hoş karşılansın.